Ne zannediyor bu kadın kendini anlamıyorum ki.
Kadının emrinde örgüt var İnci Hanım. Sizin ne kadar gücünüz varsa kadının da kendince büyük gücü var.
İki günde rezil ederim onu gazetelerde, televizyonlarda.
Ne diyeceksiniz? Havyar yemiyorlar, soğan yiyorlar mı diyeceksiniz? Sizin rezil anlayışınızla onlarınki biraz farklı.
Ne yapacağım ya? Örgüte teslim mi olacağım?
Adı üstünde örgüt. Teslim olmayın, teslim alalım. Eğer böyle bir güç varsa biz kullanalım.
Kullanıp ne yapacağız? Haraç mı keseceğiz?
İnci Hanım, örgüt haraç kesmez. Makbuz keser. İnci Hanım inin. Arkamda kalın.
Efendim İnci.
İskender bizi öldürecekler.
Yanında kim varsa telefonu ona ver.
İskender.
Alo.
Ne oluyor orada?
Pusuya düşürüldük örgüt tarafından.
Neredesiniz? Hazırlanın, acil çıkıyoruz. Hemen kim varsa yanına al.
Emredersiniz efendim. Toplanın, hemen çıkıyoruz.
Tamam ortak, geliyorum.
Buyur baba Memduh. Müsaitim. On dakikaya yanındayım.
Bu böyle olmaz Bulut. Teslim olalım. Ne istiyorlarsa verelim.
İnci Hanım, teslim almaya çalışmıyorlar. Öldürmeye çalışıyorlar.
Ben onlara bir şey yapmadım ki.
İnci Hanım siz sakin olun, biz buradan çıkacağız. Allah kahretsin.
Buradan kaçmamız lazım.
İnci Hanım!
Ah, vurdular beni. Ölüyorum.
Ben ölmeden kimse sizi öldüremez. Sadece küçük bir yara. Hadi yürüyün, hadi.
Dur!
Hayır.
Alın şu iti.
İskender. Ah.
Buradayım İnci.
Ah.
Kalk! Yürü!
Ah.
Ne diye sıkmadın İskender'e bir tane?
Kurşunum kalmadı. Adamı ayağına getirdim. Bir de söyleniyor musun?
Silah al arabadan.
İnci var arabada. Yaralı ortak.
Tamam ulan. Bir kere yedik o altı. Bir daha yemeyiz.
İskender!
Şimdi, şimdi senin...
Nereye kaçıyorsun lan şerefsiz?
Memati, gel güzel güzel kendini öldürt. Seni ben ele geçirirsem ölümün güzel olmaz.
Gel al. İstediğin gibi güzel güzel öldür. Yeter artık kadınların arkasına saklandın.
İskender, beni hastaneye götür.
Bak, yine bir kadın senin hayatını kurtarıyor. Ama bu son. Bir daha seni kimse elimden kurtaramaz. Yürü.
Kalabalıklar ortak.
Hepsini gebertirim.
Ortak, İnci var yaralı. Bize yakışmaz.
Takım elbisem bu ortak. Yakışır yakışmaz. Düşmanımız bu. Düşman.
Böyle mutlu bir günde dertli dertli niye üflersin bey?
Ben dertli üflemiyorum hanım. Üflüyorum, ses dertli çıkıyor.